Evet. Bismillah ve salatu ve selamu ala afdali halkillah ve aleyhi ve sahbihi. En da'u lirrahmani veleda. Yani tekâdü semâvâtu yetefattarna ve tenşe ve tehirrul ve tenşakkul ardu ve tehirrul cibalu hedda diye geçen ayette buyurmuştu ya. Evet, tekâdü semâvâtu yetefattarna minhu ve tenşakkul ardu ve tehirrul cibalu hedda. Bunlar bu önemli olaylar neredeyse olacaktı. Yani neredeyse kevn yıkılacak. Değil mi? Yani semavatın çatlaması, yerin yarılması, dağların yıkılması, kevnün yıkılması demektir. Yani neredeyse kevn yıkılacaktı. Neden? Şundan. En da'u lirrahmani veleda. Onlar Rahman Teala'ya, Allah Teala'ya çocuk iddia ettikleri, nispet ettiklerinden dolayı neredeyse kevn yıkılacaktı. Çünkü bu Allah Celle Celaluhu'nun şanına, zatına asla yakışmayan bir durumdur. Ve aslında arkadaşlar aklıma şu geliyor. Burada Allahu Alem Hristiyanlara böyle zımni bir şekilde çok ağır bir şey de var. Hücum da var. Haklı bir hücum. Yani Kur'an-ı Azimüşşan adeta Hristiyanları düşünmeye davet ederek, anlamaya, akletmeye davet ederek bu üslupla e, Allah'a çocuk nispet etmenin çok kötü olduğunu, o kadar kötü ki neredeyse onun o iddiaları yüzünden neredeyse bu içinde yaşadığınız kevn yıkılacak. Yani kanaatimce böyle aklı başında bir e, Hristiyan, hani İsa Allah'ın oğludur diyorlar ya, öyle bir Hristiyan, aklı başında olan birisi bu üslubu görürse hemen iman etmesi lazım. Evet. Ve böylece bizlere de, Müslümanlara da çok ciddi bir uyarıdır. Yani dolayısıyla e, Hristiyanların haşa İsa'nın Allah'ın oğlu olduğu noktasındaki bir takım e, şişirmelerine, bir takım böyle allı ballı e, anlatımlarına asla kulak vermeme noktasında da Müslümanlar ciddi manada ne yapılıyor? Uyarılıyor. Çünkü mesela ne diyorlar? İşte İsa Aleyhisselam Allah'ın oğludur çünkü o sevdi.
bize getiren. İşte sevgi gibi, bilmem şu gibi, bu gibi böyle bir takım yaldızlı laflarla insanların, onların efendim bu batıl düşüncelerine takılmamaları açısından bu üslup çok çok önemli, anlamlı ve katma değerli bir üsluptur. Diyor mansubun ala hasfil lamil muteallikati bi tekadu. Bu enda'u e, tekaduya taalluk eden bir lamın hasfiyle mansup olmuştur. Yani dolayısıyla burada biz buna mansubun bines'el hafıdı diyoruz. Mansubun bines'el hafıdı. Yani hafıd car demek. Carın hasfi nedeniyle mansup olmuştur. Bu bir. İkincisi en ve enne arkadaşlar. En, enne. Bu iki edat üzerinde harfi cer kıyasen hasf edilir. Yani harfi cerrin üzerinde, yani bir en veya ennenin üzerinde harfi cer varsa bu lam olur, bu min olur, bu ila olur, bu ba olur, e, fark etmez. Harfi cer olursa o harfi cer kıyasi olarak hasf ediliyor. Burada da endavun üzerinde lam vardı. O lam hasf edilmişti. Zaten harfi cerrin kıyasi olarak hasf edildiği bir en ve enne var. Bir de mef'ulü lehu ve mef'ulü fihi. Buralarda da harfi cer hasf edilir. Kıyasi olarak bunların dışında da yok. Ev mecrurun bi idmariha. Ve deriz ki lam mukadder olduğu halde mecrurdur. Ama doğrusu bu şaz bir yaklaşımdır. Keşke Ebu Suud bunu zikretmeseydi. Çünkü şöyle diyorlar alimler, nahviler, yani ben nahvilerden naklen söylüyorum. Harf-i cer hasf edilip mecrurun şey kalması, cer halinde kalması şazdır. Ve dolayısıyla Kur'an'ı da demin İbn-i Hişam'da geçmişti. Şaz yorumlarla yorumlamamak lazım. Dolayısıyla Ebu Suud Allah bize de ona da rahmet etsin. Bence buna yer vermemesi lazımdır.
Evet. Ey tekâdus semâvâtu, yani neredeyse gökler yetefattarna çatlayacak, vel ardu tenşakku yer neredeyse yarılacak, vel cibalu tehirru ve dağlar da neredeyse yıkılacak. Neden? لِأَنْ دَعَوْ لَهُ سُبْحَانَهُ وَلَدًا. Onlar Allah Celle Celaluhu'ya çocuk nispet ettikleri için. Çünkü bu çok kötü, çok büyük bir iftira ve şu Allah'ın çocuk sahibi olmakla, yani çocuk doğurduğunu söylemekle ne yapılıyor? Aslında uluhiyetin bir bakıma tüm vasıfları yok ediliyor. Çünkü çocuğunun olmasıyla bir kere mürekkep olduğunu kabul etmiş oluyorsunuz. İki, cinsiyetinin olduğunu, yani onun cinsinde. Çünkü kişinin çocuğu onun cinsindendir. Dolayısıyla onun cinsiyetinden farklı kişilerin olduğunu ve dolayısıyla tevhidin mümkün olmadığını, bütün bunları kabullenmiş oluyorsunuz. Artı hadis olduğunu, çünkü onun cinsinde olan ilah, hani haşa Allah'ın oğlu olan İsa hadis olduğuna göre demek ki Allah da hadistir. Ve böylece uluhiyet bu Allah Celle Celaluhu'ya çocuk nispet etmekle uluhiyetin cemal, kemal ve celal sıfatlarının tamamı çöküyor. Yok oluyor. Onun için Kur'an-ı Azimüşşan buna karşı böyle şiddetli bir öfkeyle ne yapıyor? Üzerine saldırıyor. Ve diyor ki sizin bu Allah'a çocuk nispet etme iddianız öyle büyük bir iddia, öyle büyük bir iftira, öyle büyük bir yalandır ki neredeyse semavat ondan çatlayacak, yer yarılacak, gök yıkılacak, şey dağlar yıkılacak ve dolayısıyla neredeyse kevn yıkılacak. Çok önemli yani. Kur'an'ın üslubu hakikaten, üslubu da arkadaşlar çok önemli. وَقِيلَ <clears throat> Diğer bir yoruma göre ellamu bu enda'un üzerinde gizli olanlar mutallikatun bihedden. Yukarıda hedden geçmişti ya. Ve tehirrul cibalu hedde. Hedden biliyorsunuz ne demiştik? Hedden ya tehirrunun mef'ulü mutlakıdır. Lafzından değil, lafzından olmayan mastar mef'ul mutlak olmuştur deriz. Veya hedden gizli bir fiilin mef'ulü mutlakıdır. Tehuddu hedden. İşte bu enda'udaki lam ona taalluk ediyor. Ve kil diğer bir görüşe göre el cümletu bedelu min'd-damiril mecruri fi minhu. Bu cümle yani enda'u lirrahmani cümlesi minhu'daki tekadus semavatu yetefattarna minhu dedi ya, ha, o ha damirinden cümlenin bedel olduğunu söyleyenler de vardır. Kema fi kavli, nitekim bu beytte olduğu gibi ala cuni cudihi ledanne bil ma'i hatimun. Evet. Ala cudihi yani onun cömertliğiyle beraber ladanne bil ma'i hatimun, hatim ma su, suyla cimrilik yapardı. Ya onun birinci beytin şeyi yok. Yani birinci mısrağı yok burada. Evet. Ve burada yani ha damirine bedel olacak bir cümle bulamıyorum. Hayır. Bir kere o başında lamın olması demek bu ladanne bil ma'i hatimun birinci mısradaki sanırım lev geçiyor. O levin cevabı olduğunu ifade ediyor. E levin cevabı olunca nasıl ha damirinden bedel olur? Yani bu istişadın hiçbir şey görmüyorum. Yani bir tutarlı tarafı. Çünkü lam başındaki ladanne bil ma'i hatimun o la onun birinci mısrada geçen levin cevabı olduğunu gösteriyor. E, onun cevabı olan bir cümle ha damirinden nasıl bedel olur? Çünkü ha damirinden bedel olması demek bu cümlenin cüden mudafı ileyhi olması demektir. E peki başka bir edate cevap olan nasıl başka bir isme mudafı ileyhi olur? Yani hiç olmadı.
Ya bu beyt e, katipler yanlış yazmışlar veya katipler müfessirin örnek getirdiği beyti getirmemişler. Yoksa yani böyle olmuyor. Vakile bir kavle göre de haberu mübtedein mahdufin. Bu endav mahzuf bir mübtedanın haberidir. Eyl mucibu lidâlike. Yani bu semavatın çatlamasını, yerin yarılmasını, dağların yıkılmasını gerektiren nedir? Enda'u lirrahmani veleda. Onların Allah Teala'ya veled nispet etmeleridir. Tabi bu da biraz evet en mucibu lidâlike tamam yani bu mucibele evet. Vakile bir görüşe göre de failu hedden, yani enda'u lirrahmani hedden mastarının failidir. Mesela sanki şöyle demişsiniz. Hani acibtum min darbi amrin zeydun dediğimizde zeydun nasıl darbin failidir. Veya katle evladihim şurakauhum. Şuraka nasıl ki katlin mastarın faili ise bu da öyle. Yani nasıldır? Bu da enda'u lirrahmani veleden en cümleyi mastar şekline dönüştürüyor ve o mastar da heddenin faalidir. Yani o dağları yıkan onların Rahman'a veled nispet etmesidir. Ey heddeha, yani o dağları yıkan nedir? Duaul veledi. Allah'a Celle Celaluhu veled çocuk nispet etmektir. Ama vel evvelu huvel evlâ. Bu saydığımız bütün yorumlardan en uygunu birincisidir. Yani enin üzerinde bir lamın mukadder olduğunu ve en davun mahallen mansup olduğunu ve lam hasf olmadan önce tekaduya taalluk ettiğidir. Zahir olan odur. Doğru. Ve da'av, da'av ne demek? Min da'a bima'ne semma. El müteaddi ila mef'uleyni. Ya deriz ki da'a iki mef'ule müteaddi olan semma anlamındadır. Yani isimlendirdi. En da'u lirrahmani veleda, yani Rahman için veled isimlendirmesinden dolayı. Ve kad tusira ala thanihima, İkinci mef'ulle yetinilmiş liyetenâvele kullama du'iye lehu veleda. Ta ki ifade haşa Allah Celle Celaluhu'ya çocuk olarak nispet edilen bütün iddiaları ihtiva etsin. Dolayısıyla bu müşriklerin haşa melekler Allah'ın kızlarıdır iddialarını da kapsıyor bu şekilde. Hristiyanların haşa İsa Allah'ın oğludur yönündeki şeyini de kapsıyor. Efendime söyleyeyim, Uzeyr, Yahudilerden bir grubun Uzeyr Allah'ın oğludur yönündeki sözlerini de kapsıyor. Ve Yunan mitolojisinde ilahlara, ilahların çocuklarının olduğu yönündeki o mitolojik anlatımları da bir bakıma kapsıyor. Hepsini çürütüyor. Evet. Ev veya min da'a bima'na nesebe. Nesebe anlamında nispet etmek hep öyle mana verdim. Ellezi o nesebe da'a ki mutavi'uhu iddia ila fulanen. Da'a iddia. Yani da'anın mutavi'i iddiadır. İddia fulanın ey intesebe ileyh. Yani falanca nispet edildi. Evet. Ve kavlu Teala ve ma yenbagî lirrahmani en yettehize veleda. Bakınız. Olayı çok önemsediği için bak üst üste ifadeler aynı manayı takviye, başka anlatım biçimiyle takviye eden ifadeler. Mesela isterseniz baştan bakalım arkadaşlar. Şöyle ayetleri sadece okuyalım hızlıca. وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَانُ وَلَدًا. Oradan başlıyor. لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا إِدَّا تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْهُ وَتَنْشَقُّ الْأَرْضُ وَتَخِرُّ الْجِبَالُ هَدًّا أَنْ دَعَوْا لِلرَّحْمَنِ وَلَدًا وَمَا يَنْبَغِي لِلرَّحْمَنِ أَنْ يَتَّخِذَ وَلَدًا اِنْ كُلُّ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ اِلَّا آتِيَ الرَّحْمَنِ عَبْدًا. Bakın, bütün bu ayetler, bu fasih beyanlar, bu eşi benzeri olmayan bu güzel beyanlar Allah Celle Celaluhu'nun asla çocuk sahibi olmadığını, ona çocuk nispet etmenin asla mümkün olmadığını ifade ediyor. وَمَا يَنْبَغِي لِلرَّحْمَنِ اَنْ يَتَّخِذَ وَلَدًا.
Rahman Teala'nın çocuk edinmesi onun şanına, yüceliğine asla yakışmaz. Çünkü demin izah ettik. Çocuk nispet etmekle uluhiyet şanıyla yakışmayan bir sürü vasıfları, hadis olması, cinsinden birilerinin olması, ölüme mahkum olması, mürekkep olması, hadis olması, bütün bunlar ki bütün bunlarla tevhid ve Allah'ın diğer vasıfları hepsi çöküyor. Evet. Kalu diyor halimin faali kalu. Bu kalunun faalinden, ey kalu ev da'u ve da'un faalinden haldir. Mukarriretun li butlani makaletihim, onların sözlerinin iptalını pekiştiriyor. Ve istihaleti tahakkuki madmuniha, ve onların makalelerinin madmununun, yani söyledikleri sözün, yani hani ne dediler? Kalu ittehazar rahman veleda. O sözlerinin batıl olduğunu ve onun manasının muhal olduğunu pekiştiriyor. Ey kalu ittehazar rahmanu veleda, yani böyle dediler. Ev en da'u lirrahmani veleda, ve Rahman'a veled nispet ettiler. Vel hal, halbuki vaziyet ennehu ma yeliku bihi teala ittihazul veledi. Çocuk edinmek asla Allah'a yakışmaz. Ve la yutatallabu lehu lev talebe meselen. Şayet yani Allah haşa çocuk istese bile isteyemez. Niye? Li istihaleti fi nefsi. Çünkü Allah için çocuk olma, Allah'ın çocuk sahibi olması muhaldir, imkansızdır. وَوُضِعَ الرَّحْمَنُ مَوْضِعَ الضَّمِيرِ. Yani mesela kulluhum yukarıda ne dedi? En da'u lirrahmani, normalde Rahman orada geçtiği için وَمَا يَنْبَغِي لَهُ damir getirmesi lazımdı. Ama diyor damirin yerine Rahman lafzı celili getirildi. Lil iş'ari bi illetil hukmi بالتنبيه على أن كل ما سواه تعالى إما نعمة أو منعم عليه.
Fekeyfe <clears throat> yetesenna en yucanise men huve mebde'un ni'am ve muli usuliha ve furu'iha hatta yutevahhama en yettehizehu veleden. Ki ve kad sarraha lehu kavmun bihi azze kaila. Evet. Diyor e, niye Rahman lafzı damir yerine getirildi? Ta ki şu bildirilsin. Hükmün illeti. Yani niye Rahman Teala'nın çocuk edinmesi niye uygun değil? Şununla bir tembih ala enne kullema. Bunun da iş, bu durum, yani bu hükmün illeti e, bildirilmiş oluyor. Şununla bir tembih, şuna dikkat çekmekte. Ala enne kullema sivahu Teala. Allah Teala'nın dışında olan her şey İmma ni'metun, ya nimettir. Ev mun'amun aleyhi veya nimet edilendir. E dolayısıyla fekeyfe yetesenna, nasıl mümkün olabilir? En yucanisa, cinsiyeti olsun, cinsinden olsun. Kimin? Men huve mebde'un ni'ami, nimetlerin başlangıcı olan, yani hatta mubdi'un ni'ami de diyebiliriz. Mebde değil, mübde. Yani bütün nimetleri başlatan. Ve muli usuliha ve furu'iha, nimetlerin asıllarını ve farlarını, bütün bunları da veren bir zat nasıl onun cinsinden birisi olabilir? Zaten nimeti veren kendisidir. E nimeti veren kendisi nasıl nimetin e, cinsinden olan, örneğin çocuk sahibi olabilir? Hatta yutevehhema, yani keyfe, nasıl cinsiyeti mümkün ki şu vehme edilsin. Zannedilsin ki en yettehizehu veleda, ki Allah Celle Celaluhu onu kendisine çocuk edinmiştir. وَقَدْ صَرَّهَا لَهُ قَوْمٌ بِهِ عَزَّ قَائِلًا. O kail olarak aziz olan Allah için veledin olduğunu bir kavim, mesela demin söylediğim gibi Hristiyanlar, müşrikler, Yahudilerden bir grup, bunlar söylediler ama asla bu mümkün değildir. Neden? Çünkü Allah rahmaniyet sıfatıyla herkese nimet veriyor. Peki herkese o rahmaniyet sıfatıyla nimet veren Allah nasıl olur da o nimetlerin bir parçası olan veledin cinsinden olur. Yani o nimeti veriyor ve nimetin de cinsinden oluyor. Bu mümkün değildir. Evet. Ve arkadaşlar burada duralım. İn kullu men fis semavati vel ardı, orada duralım arkadaşlar. Şimdi bu derste isterseniz şöyle şu kaydı durduralım.